Hepinize merhaba arkadaşlar. Hiç video çekmiyordum. Şimdi bu yeni bir güncelleme gelmiş. Bunu size şimdi gezdireceğim. Ve en sevdiğimiz balo oyunumuz da gelmiş. Bu arada hesabım gitti, onu biliyordunuz. Ama şimdi birkaç ayıcım var, iki tane ayıcım var, üç ayıcım var gene. Üçüncüsü annemin telefonunda. Neyse. Şimdi size bu yeni güncellemeyi gezdirmek istiyorum. Şöyle çok güzel bir güncelleme geldi. Şöyle e, Hunters güncellemesi. Şu yüz bende var. Bunun yüzü bende var. Neyse. Şimdi şöyle bir gezelim etrafı sizinle. Güzel bir yer. Buradan da top, şunları topluyoruz. Gene birkaç ayarım bozuluyor. Yani şöyle oluyor bazen toplarken. Gene şöyle verelim ona, bir tane oldu. İkinciyi hemen şuradan alalım. Bunlar olunca da bize elmas veriyor. Şimdi alalım. İkisini de alalım. Böyle biraz konuşacağım sizinle. Balo da oynayacağız. İki oldu. Arıyorum şöyle. Orada bir tane var. Şimdi üçü alacağız. Üç bu arkadaşlar. Buradan hiç önümüz şaşmadan alıyoruz. Şöyle inelim. Böyle gidelim. Böyle topladıkça buradan yükseliyorlar. Üçüncüyü de koyduk. İki tane kaldı. Şimdi bunları da bulalım. Nereden bulacağım? Ah, bir tanesi burada. Buradan alalım. Hiçbirini alamadık. Bunu da koyalım. Şimdi bunu, bunu koyunca son bir tane olacak. Son bir tane bulmamız gerekiyor. Onu da bulduktan sonra not, e, beş elmas çıkacak. Ve S K'ye yükselecek galiba. Ya ad, ya şey, Minno yükselecek ya da S K'ye yükselecek. Gossip Girl en son herhalde. Ben şöyle hemen hızlıca binip gideyim.
Yeni güncellememizin şeyi de gelmiş. Böyle kaydırak da olabilir aslında isterseniz. Ben başlayıp burada yanımda kedim var. Kaydırak gibi de inebilirsiniz. Denge sağlamak için. Bir tanesinde burada olması lazım. Aa, evet şurada arkadaşlar. Beş elması alacağız şimdi. Ben şuradan atlayayım ya. Ya da ben şuradan atlayayım. Şuradaki süre dolana kadar onun yanına gitmeye çalışacağım. Hop. Tamamdır. Geldik. Bak bunu, ben bunda şeyi verdim. Şunu aldıktan sonra şunu bir dolmasını bekleyeyim. Neyse. Neyse bunu insan gibi toplayalım. Şöyle bunu da götürelim. Geldik. Bunu da verelim. Ve şimdi bir tanesi yükselecek. A S K'ye yükseliyor. Şuradan gördüğünüz gibi beş elmas veriyor. Bir dakika, şu ikisini de yükseltince çalacak. Bir şeyler çalacaklar. Bir şeyler çalacaklar, inanmıyorum. Bismillah. Kız bir şey çalacaklar. Neyse şimdi biz bir baloya gidelim. Bu nasıl oyuna girmiyor ya? Efendim, nasıl bir isim? Anlamış değilim. Yanımda da şu kedim var, minnoş minnoş. Bugün de YouTube'a kedimin videosunu atarım. Oy. Ya ne kadar tatlı yatıyor ki görmeniz gerekiyor. Siyah ve beyaz. Çok iyi yaparım bunu.
Şuradan eteklerden şunu alalım. Bu olabilir ya da ya bu ya da beyaz için bu daha iyi. Şimdi ayakkabılara geçelim. Ayakkabılar şöyle olsa, ayakkabılar gözükmediği için şöyle olsun. Siyah bir ayakkabı bulalım. Şu olabilir. Üste geçeceğim ben. Burası şey, burada üstler var. Üstlerden de bu olsun. Yüze geçelim. Yüz bence seçmelik olsun. Saçı da buradan seçeceğim. Saçı başka bir yerden seçeceğim ama. Hmm, siyah beyaz. Bu, bu şey mi? Bu olmaz. Yok, bu da olmaz, sevmedim. Buradan yüz seçmem gerekiyor. Kafama göre yüz seçsem mi acaba? Şu olabilir aslında ama neyse. Ya bu olsun ya. Sonra saçta bakacağız. Saçı buradan seçeceğim. Burada yeşil olabilir. Ay, yanlış yaptım. Bu olacak. Altını düzenleyeyim hemen. Hemen şurada şurada koş koş koş. Boyatmam gerekiyor. Koş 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 koş. Siyah mı yapsam acaba? Siyah da yokmuş. Böyle durmam gerekiyor. Beş yıldız vereceğim çünkü oyundan çıkanlar güzel duruyor gerçekten. Mavi mavi olarak. Gene beş yıldız verelim biz. Yani mavi olduğu için sıfır yıldız alalım. Bir yıldız vereyim. Ve ben de öyle beyaz bir kombin yapayım ya. Gidelim. Oo, çok heyecanlanıyorum. Şey soğan. Yok. Bu hiç siyah ve beyaza göre değil gerçekten.
Sarı olduğu için sıfır yıldız. Yok bir şey fındık, yok bir şey. Fındık yat yat, bir şey yok. Hem bir ses var da bir yerden bir ses geliyor. Kedim de ayağa kalktı. Ya fındık yok bir şey, yeter yeter. Ya bunun saçı ve ayakkabısı olmadığı, uygun olmadığı için iki puan veriyorum. Bir yıldız. Hadi iki olsun ya gene. Bakalım kim kaçıncı olacak. Kesin o sarı sonuncu olur. İnanmıyorum. Birinci olduk. Beş puan, üç puan vermişler. Ay. Şimdi buradan yeni bir tane geleyim. Çok eğlenceli. Ay şuradan ödülümü alayım. Şuradan ödülümü de alayım. Neyse arkadaşlar. Şöyle geçelim biz gene oyunumuza. Ben günlük ödüllerimi alacağım. Şuradan baş, başlayalım. Ah ya. Joker hemen altındaydı.
Senin de cildin yorgun, mat, sivilce.
Hemen devam edelim. Ne çıktı acaba? Ne çıktı ben göremedim. Ama galiba elmas çıkmış. Bir daha yap. Devam edelim. <gasps> Saç çıktı, inanmıyorum. Bir dakika saç alacağım, dur. Kendimi çok güzel yapacağım. Bir dakika saç çıktı. Bir dakika ya, çok tatlı, dur. Ben kombinime bir alayım ben. Şu gözlüğü çıkartayım. Saçımı alayım. Küpelerim burada. Şu kafamdakini çıkartayım. Mavi bir kombin yapacağım.
Hmm. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, bu. Ya bu daha güzel duruyor sanki. Hmm, bu dursun ya. Tabii kış böyle kısa kol olmaz. Şöyle dursun. Kıştayız. Buradan şu mavi altı seçmeyeceğim. Şu olsa aslında güzel olabilir. Farklı bir tane yok. Bu uymadı. Bu hiç uymadı. Bu olsun mu acaba? Yok, bu olsun. Dursun bu. Ayakkabı. Bu olabilir. Aynen bu olabilir. Arkamızdaki şeyi değiştirsek mi acaba? Şunu. Kanat olur mu? Kanat biraz güzel durdu. Şöyle güzel olabilir aslında. Böyle güzel durabilir. Yorumlara yazın. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Ben şu an bu kanatla duracağım. Ben şu an bu kanatla duracağım arkadaşlar. Bu kanat güzel durdu bence. Başka bir şey yakışır mı hiç bilmiyorum. Ama bence bu kadar yakışmaz. Bu. Kesinlikle bu kanat. Yok ya. Yorumları siz yazın. Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Ben şu an bu kanatla durmak istiyorum. Güzel gözüktü. Kombinimizi beğenenler yorumlara yazsın. Bir daha bir oynayalım. Şık. İkisi güzel aslında. Yo, bu arada saça bayıldım. Küpelerim de ondan, yüzüm de ondan. Bir, bir üstüm, pantolonum, ayakkabım, bir de kanatlarım. Parti kıyafeti. Çok güzel yaparım. İlk önce ten rengimi bulmam gerekiyor. Ten rengim burada. Hmm. Nerede o kolaya kaçma yeri? Ben o kolaya kaçma yeri diyorum <laughs> sürekli. Oradan güzel şimdi güzel bir şey yapacağım. İnşallah bin ta ay bu. İnşallah bin ta taklit etmezler. Buradan ayak, buradan da yüz. Ay. Etek mordan buradan yüz yapmam gerekiyor. Etek mor.
Bu ten rengi ne böyle? Dur bir dakika. Ten rengi nasıl? Koyu bizimki açık. Hmm. Ah, buldum. Burası. Çok güzel oldu. Buraların içine de girebiliyoruz. Duvar oldu. Şimdi şöyle göstereyim. Böyle duruyor. Şimdi şuna C E yapacağım. Biu. C E, C E, C E. Girebiliyoruz bazılarına. Hop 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 hop. Neyse, orta alanda duralım. Aa, yürüyüşümüz. Yürüyüşümüzü de yapalım. Yürüyüşümüzü de yapalım şöyle. Koş koş koş. Hoppa. Bu kombin çok güzel. Bunu kendim ürettim bu arada. Böyle. Başka bir şey alsam mı? Şu gözlüklere bir bakacağım ben. Nasıl durdu? Ay, yok yok. Kalpli güzel durabilir. Ama istemiyorum. Rugna'dan tarafından giyilen dudak uçunu dudak uçlatan kıyafete bak. Tam tam oku, doğru okudum mu bilmiyorum çünkü şey biraz karışık yazmışım. Podyumda Betajor Dison nasıl bir isim? Betajor Dison. Bu da kötü biraz. Çok olmuyor. Çok vermeyeceğim puan. Zehra. Zehra gene biraz iyi. Üç yıldız. Üç. Üstünden eldiveninden kırdım. Sıra bende galiba. Evet, sıra bende. Yok. Puan yok yani. Yok, versem mi vermesem mi? Bence vermeyeyim.
Tamam. Başlıyoruz. Bir tane işte şampiyon oynadıktan sonra kapatmam gerekiyor. Birinci oldum, inanmıyorum. Birinci oldum. Üçüncü oldu diye kızıyor. Tata Jordison. Yedi puanım. Fulladım gene. Yandaki şeyi. Şuradan bunu alayım. Para çok geldi. Parama bakın, elmasıma bakın. Şu an bu üstün yarısını tamamladım. Ya bir ayakkabısı lazım. Ayakkabısı, çantası. Ayakkabı, çanta, etek, o kadar lazım. Bir de üstü. Sadece şu an bende yüz kombin var. Bu arada ben bir dans satın almaya gideyim. Ne? Bu zombi gibi. Yok. Bu değil, bu da değil. Yok, ben dans arıyorum. Bu olmaz. Bunu istemem. Bu da yok. Bunda yok. Yok. <laughs> İşte aradığım bu. Aradığım buydu. Şuradan müzik aletlerini de alalım.
Çok güzel duruyorum. Mikrofonla nasıl durarım acaba? Defilit de densem yok. Şöyle güzeli şey bulut. Bulut. Çok karakter çok güzel. Hemen X T şampiyon oynayarak kapatacağım. Çünkü çok uzun bir video olmasın. Adımı değiştirip Rumi mi koysam acaba? Bir Rumi koymuş. Değiştirip Rumi koysam aslında birazcık güzel olur. Rumi de gene geldi. Saçı aslında saç olsa güzel olurdu Rumi'de de. Ben gene bir şey yapayım. Lazerli çıktı. Nasıl yandım ben orada ya? Bu kırmızılar çok kolay. Ama morlar zor biraz. Bunu da atlayalım. Buradan geliyor. Hiç gelmesin ama. Neyse. Gelmeden geçti. Ya erkekteyiz. Mavi oldum. Mavi giyindiğim için mi acaba? Rumi ile aynı takımdayız. Şu an en çok Kaybettik. Neyse. Bir daha girelim. Pes etmek yok. Son bir kere ben mi gireyim, bu oyunda çok iyiyim aslında ya. Kutumu da açayım. Bu arada arkadaşlar, bu arada sizin telefonunuz donmuyor şu an. Ben de kutu açarken nedense sürekli böyle bir donuk oluyor. Dur dansımı yapayım. Dans benim artık. <laughs> Kullanabilirsiniz de. Çok sevdim bu dansı. Açayım gene dansımı. Ya bu çıksın ya da bu çıksın ya da bu çıksın ya da bu çıksın, hepsi çıkabilir. Allah'ım, pizza geldi be. Vaa, dolandırdım da. Bir tanesinde durarak beklediğinizde zaten çok zor oluyor kaybetmeniz. Tersinde durup bekleyeyim ben hemen. He, dolandırdım da. Bin kişi bunun üstüne çıktı. Neyse biz devam edelim şöyle yolumuza. Hop. Böyle videoları mob Mobizen'den çekiyorum, öyle merak ediyorsanız. Ah, kazandık. Birçok kişi eğlenmiş. Ya hadi be. Yana mavideyim. He, dolandırdık da. Sürekli erkekler buluyor beni. Acaba sürekli mavi giyindiğim için mi? Turuncu giyinsem nasıl olur acaba? Kız turuncu gözüküyor çünkü. Gene, gene onlar kazanacak gene. Yani bizden üç kişi var. Çünkü bizden üç kişi var. yüz gibi, yüz kişi bir tanesine dalıyor ha. Kaybettik. Ya bu oyunda neden sürekli biz kaybediyoruz ya? Yani genel sevdiğim oyunlardan biri geldi.
Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Çok vermek istemiyorum. Çok video çekeyim diyorsanız siz yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.